Gelişimden güzel bir soruyla beraberiz. Bu soruyu irdeleyip arkadaşlar doğru cevabı bulacağız ve aynı zamanda birkaç kavramın da özetini yapmış olacağız. Şimdi diyor ki Halime öğretmen öğrencilerin eksik öğrenmelerini belirlemek için belli zamanlarda ara sınavlar ve alıştırmalar yapmaktadır. Ara sınavlar ve alıştırmalar yapmaktadır. Eksik öğrenmelerini belirlemek için burası önemli. Her ara sınav ve alıştırmalardan sonra eksik öğrenmeleri belirleyip gerekli dönüt ve düzeltmeleri yapıp öğrenci akademik başarısını sağlamaya çalışmaktadır. Buna göre Halime öğretmenin yaptığı değerlendirmenin ölçütü ve amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Bir öğrencinin veya öğrenci grubun eksik öğrenmelerini belirlemek için yapılacak ölçmenin, değerlendirmenin ölçütü kesinlikle mutlak olmalıdır. Bir öğrenci grubun örneğin seviye sınıfı oluşturmak istiyorsunuz. Bir dershanede çalışan öğretmeni düşünelim. Seviye sınıfı oluşturmak istiyorsanız eğer hangi öğrencinin ne kadar bilip ne kadar kısmını bilmediğini belirlemek istiyorsanız kesinlikle bir mutlak değerlendirme yapmalısınız. İşte 100 sorudan 50 soru altındaki yapan öğrenciler A sınıfına, 50 ve üzeri 50 ile 70 arasındaki öğrenciler B sınıfına, 70 ve üzerindekiler C sınıfına diye ayrımı neye göre yapıyoruz arkadaşlar? Önceden belirlenmiş kritere göre, yani mutlak kritere göre yapmak zorundayız, doğru mu? Ve eksik öğrenmeleri belirleyip daha sonra bunlarla ilgili eksikleri kapatmaya yönelik yapılan çalışmaların tamamı biçimlendirici arkadaşlar değerlendirme türüne örnek olacaktır. Notlarımızda bunların tamamı var. Kısa ve öz şekilde açıkladık. Oradan da inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.